Arkadaşlar merhaba. Bugün çok güzel bir konuya değineceğim. Yine başlamadan önce birkaç açıklama yapayım. Bazı arkadaşlar saç stilini falan değiştirsene demişler. Ben de kırmadım onları. Böyle bir değişiklik yaptım bugün. Şöyle bakın. Yani nasıl olduysa artık. Genellikle sizin isteklerinizi arkadaşlar geri çevirmemeye çalışıyorum ama dikkat ettiyseniz mesela bu, bu tür sayfaları olan arkadaşlar üyeleri, üyeleriyle pek ilgilenmiyorlar. Bunu ben fark ettim ama ben sizle gerçekten ilgilenmeye çalışıyorum. Hepinizin tek tek mesajlarını okuyorum. Cevap da yazıyorum. Ama bazı arkadaşlar var. Yani bire ikiye gidiyorlar. Onlar da yani onlara bir şey yazmıyorum ben artık. O çocuk bire ikiye gidiyor, abi aşık oldum diyor. Ya lan nasıl aşık oluyorum bire ikiye giderken? Neyse, hepinizle tek tek ilgilenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada yeni bir fan sayfası açtım. Eğer bu sayfaya bir şey olursa paylaşımlar oradan devam edeceğim. Hepinizi beklerim oraya. Bugün konumuz arkadaşlar, biz eskiden ne yapardık? Yeni nesil ne yapıyor? Bence çok önemli bir konu. Öncelikle bizden başlayayım. Biz ne yapardık? Arkadaşlar bizim günümüz çok dolu dolu geçerdi. Şimdi millet götünü yayıyor. Akşama kadar bilgisayarda, Facebook'ta, orada burada. Amına koyuyor ortalığın. Karı kız peşinde. Biz ne yapardık? Sabahın sekizinde çıkardık böyle, özellikle böyle yaz tatilleri. Sabahın sekizinde çıkardık. Misket falan, taso, o tür şeyler. Böyle cips falan mıncıklardık. Sonra böyle bizim hayatımız böyle kumara yönelikti yani artık. Her şey kumardı hayatımızda. Ama gerçekten bu, bu dediğim kumar şeyi şimdiki Facebook'tan bence daha iyi. Neden daha iyi? Çünkü şimdiki çocuklar hiç yani birbirleriyle Facebook'tan konuşuyorlar. Biz eskiden çıkardık böyle maç yapardık. Körebe oynardık, onu oynardık, bunu oynardık. Saklambaç oynardık, birbirimize kayardık, sonra eve girerdik. Bence güzel de olurdu. Akşam ezanı olmadan işte tam okunduğu zaman herkes eve giderdi. Herkesin şeyi de belliydi. Şimdiki gençler hiç annesini babasını falan takanı yani çok az. Çok züppe olmuşlar. Arkadaşlar annenizi babanızı dinleyin bence. Ha, her, her şeyde dinleyeyim mi falan demeyin ama bence dinleyin yani. Özellikle de şu yani liseye başlayana kadar, liseden sonra da dinleyin ama yani daha birazcık daha olgun olduğunuzu belli ettirin ailelerinizi. Hemen başlayayım. Şimdiki nesil ne yapıyor? Arkadaşlar ben buraya birkaç not aldım. İsterseniz bunu arattırabilirsiniz yani Google'dan falan. Aynı notu bulamayacaksınız çünkü ben kendim yazdım. Çünkü kimseden özenerek bir şeyler yapmaya çalışmıyorum ben. Şimdiki ben bir ergenin, mesela ergen diyeyim buna ben. yedi yaşından üniversiteye kadar olan şeyini anlatacağım size. Mesela yedi yaşında pipisi olduğunu fark eder. sekiz yaşında koyarım demeye başlar. dokuz yaşında karşısındaki kızın pipisinin olmadığını fark eder. Ki bu çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Artık yani karşısındakinin böyle orayı açacak, orada ne olduğunu bulana kadar artık kızın peşini rahat bırakmaz abi. Yani ilkokullar böyle artık.
on yaşında etek kaldırmaya başlar. İşte bu dediğim şey. on bir yaşında hafiften durulur. Neden durulur bu on birinci sınıfta? Ay on birinci sınıf diyorum arkadaşlar, on bir yaşında. Şimdi etek metek kaldırmaya başlıyor ya. Öğretmenler kızmaya başlıyor bu çocuğa. Oğlum yapma falan diye birkaç tokat falan yiyince de artık yani yaptığının kötü olduğunu anlamaya başladığı dönem bu dönem oluyor. Sonra on iki yaşında gitar kursuna gider. Neden gider? Çünkü zekilere gider arkadaşlar. Bunlara büyükleri yol gösterir. Çünkü bazı kızlar vardır çok aptaldır. Gitarla hemen kanarlar böyle. Erkekler iki gitar böyle çalsın. Hemen ağzının böyle suları akmaya başlar. Böyle falan izlerler. Böyle yapıyorlar. Ne bileyim, bence gereksiz bir şey. Sen sırf zevk için çalacaksan çal, yeteneğin varsa çal ama yani kız tavlamak için gitar çalmak da neymiş? İlginç. on üç yaşında ilk kez arkadaşı olur. Kız arkadaşı mesela ya da erkek arkadaşı. Arkadaşlar bu kızı gerçekten sever. Neden sever? Çünkü o zamana kadar hiç kız arkadaşı olmamıştır bunun. Ya olduysa da böyle hatırlamıyordur böyle. Sonra on dört yaşında etrafındaki diğer kızları ya da erkekleri böyle fark eder. Kızsa erkekleri, erkekse kızları fark edecek işte. Artık çıktığı onu kesmeyecek. Neden kesmeyecek? Değişik yönelimlere başlayacak bu arkadaşlar. Vay lan bunun malı daha güzelmiş. Bunun kalçalar iri. Bunun göğüsler çıkmamış. Bununkiler fındık kadar. Arkadaşlar bunu, bu yaptığınız da yanlış aslında. Neden yanlış? Çünkü zaten sekizinci sınıftan yani bir ilişki yapıp da liseye, lisede o devam edecek diye bir şey yok. Yani bu kimse birbirini yemesin. En fazla üç ay çıkarsın abi, bırakırsın. Lisede çünkü her taraftan yeni hatun gelecek. Siz de onlarla kaynaşacaksınız ve ortaokulu sikinize bile takmayacaksınız. Bu böyle oluyor. Sonra on beş yaşında artık durulmaya başlar böyle, orta sondur. Ve ne yazmış buraya? Yazdığımı da okuyamıyorum arkadaşlar. Ve tam coştuğu dönemdir. on beş yaşı. Günde artık yani bir şeylerin olduğunu fark eder kendisinde. Erkekler dediğimi anlıyor gayet iyi. Günde beş posta kadar atarlar bunlar ya. Abi sizde nasıl bir şey var ya? Nasıl bir istek, arzu var? Ulan elinize şişme versek patlatırsınız. Kızlar, bu kızlar işte erkekler on beş yaşındayken kızlar siz onlardan uzak durun ablacığım, tamam mı? Sakın onlara yaklaşmayın. Sakata gelirsiniz. Yani dediklerimi hadi abi ya siktir git falan diye yorumlamayın. Söylediğim, söylediklerimde çok ciddiyim ben. on beş yaşındaki erkekten uzak duracaksın abi. Günde beş post atan adamdan ne bekleyeceksin? Sonra liseye başlar işte. Lisede ne yapar? Liseye giden bütün kızlar, erkekler birbiriyle çıkar genellikle. Ha sen şunun eski çıktığın mıydın? Ha ben ona koymuştum lan, sen ne ara çıktın falan derler böyle. Mesela bir, ben kız olsam lisede kimseyle çıkmam. Ya da çıkacaksan da bir kişiyle çık. Kız arkadaşlarıma sesleniyorum.
Çünkü lisede bir kişiyle çıktığın zaman ve ardından başkasıyla çıktığın zaman direkt kaşar damgasını yiyorsun. Bu bir. İkincisi, sonra mesela ilk ikisiyle taşak geçmek için çıktın kız arkadaşım. Üçüncüsünü gerçekten sevdin. Bu sefer ilk ikisi falan çıktı. Üçüncü de senin erkek arkadaşın senin kaşar olduğunu zannedecek ve sana her fırsatta çakmaya çalışacak. Bu da aklında bulunsun. Erkekler zaten artık bu ergenlik dönemini aştığı için böyle lisede sivilcelerden falan kurtuluyor artık. Karı kız ortam akar. Bira içmeye, şey sigaraya başlarlar genellikle lise bir, lise iki. Bizim dönemimizde böyle bir şey yoktu. Gerçi bizden bir üst dönemler, mesela ben doksan üçlüyüm arkadaşlar. Bizim mahallede böyle büyük abiler falan vardı. O zamanlar hiç böyle imoluk falan moda değildi. Şimdiki o abilere bakıyorum, onlar da imo olmuş. Demek ki bizden bir önceki devirde, bizden bir sonraki devirde buna meyilliymiş. Bence biz tam ortasında olduğumuzu düşünüyorum. Gerçi bizim arkadaşlardan da var ama ben tavsiye etmiyorum. İmolar videosunu izlediyseniz yani ne kadar gülünç bir durum olduğu ortada. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kızlar, erkekler falan işte nasıl yaklaşacağınızı bilin. Çünkü on beş yaşındaki erkekten uzak durun. Bugünün konusu bu arkadaşlar. İyi günler hepinize. Sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atın ki ben de bir dahaki videoyu çekeceğim zaman bakayım yani. Mesela önceki videolarda altı yüz yedi yüz kişi beğendiği oldu. Ben de videoların beğenildiğini düşünüyorum. Bu yüzden devamını çekiyorum arkadaşlar. Eğer videoları beğenmezseniz yani pek video çekeceğimi zannetmiyorum. Biraz ara verebilirim. Sınav da var biliyorsunuz. Ama yine de ben size videosu bırakmamaya çalışıyorum. İyi günler arkadaşlar.